Galatasaray bu akşam Şampiyonlar Ligi 5. maçında Belçika'nın Union SG takımını konuk edecek. Sarı Kırmızılılar 4 maçta 3 galibiyetle 9. sırada. Union ise 1 galibiyet ve 3 yenilgi ile 28. sırada. Okan Buruk'un da işaret ettiği gibi çok da kolay geçeriz denilecek bir takım değil. Rakibimize saygı duyuyoruz. Liglerinde liderler. PSV'ye karşı kazandılar ve sonraki 3 maçta yenildiler. Çok organize ve fiziksel olarak güçlü bir takım. Union'un ilk 4 maçta aldığı skorlar, PSV, D, 3-1 Newcastle 0-4 Inter 0-4 Atletico Madrid, D, 1-3 UNIONUN Şampiyonlar Ligi istatistikleri. Galatasaray'ın bu akşam konuk edeceği Union'un en fazla öne çıkan iki özelliği top çalma konusunda iyi bir takım olması ve offside çizgisi konusunda iyi iş çıkarması. Topu rakibine bırakması. 25.3 ile en fazla top çalan takım. 3. 3 ile rakip takımları en fazla offside'a düşüren takım. Maç başına 7. 8 ile oyuncularına en az faul yapılan takım, Pafos'tan sonra %35. 9 ile en az topa sahip olan ikinci takım. UNION oyuncularının Devler Ligi istatistikleri. Union oyuncularının Şampiyonlar Ligi istatistikleri de dikkat çekici. Yüksek ihtimalle bu maçta forma giyemeyecek olan Fedde Leysen maç başına 4. Üçlük top çalma istatistiği ile 4. sırada. Van de Per ise maç başına 2. 5 faulle Lenglet ve Delaney ile 3. basamakta. Burgess 7 uzaklaştırma ile en fazla uzaklaştırma yapan oyuncular sıralamasında Dede ve De Vrij ile 3. sırada. Niang ise 2.5 çalım yemeyle en fazla geçilen oyuncu. Ayrıca 3. 8 ile Al-Kaabi ile beraber en fazla kötü kontrol yapan 3. oyuncu konumunda. Rodriguez maç başına 2.5 ile 6 NCI sırada. Muhtemel 11 ICERCLE gibi olabilir. Teknik direktör David Hubert'in 3 ila 5-2'yi tercih ettiği Union'un 2-0 kazandığı Cercle maçındaki 11 i şu şekildeydi: Scherpen Leysen, Burgess, McAllister Kaleyli, Zongane, Skov, Van de Per, Patrice Rodriguez. David Leysen'in sakatlığı nedeniyle oynayamayacağını öngörerek Belçika ekibinin Sami Yen'e bu kadro ile çıkacağı öngörülebilir. Galatasaray Union SG maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Galatasaray Union Saint Gilloise Şampiyonlar Ligi maçı 25 Kasım Salı TSI ile 20.45'te başlayacak. Mücadele TRT1 ekranından naklen ve şifresiz olarak yayınlanacak.